Hani bilirsin böyle şimdi dam derler değil mi? Dama çıkarsın, şimdinin terası. İşte asma yapraklarıyla böyle o damda işte profillerden yapılmış bir çardak vardır. Üzerinde sürekli çayına böcekler düşer, arılar, sivrisinekler falan, böyle bir ortam düşün. Bir de üzüm oluyor onlarda abi, yani o üzüm olduğu yerde arıdan geçilmez değil mi? Böcekten geçilmez. Şimdi bir de orada bir tane ampul olduğu zaman of, ki eski ampulleri biliyorsun led değil, elinle böyle onları sökemiyorsun. Çok kuvvetli ısısı var. %95 sıcaklık, %2, %3 de belki şey oluyor. Enerji oluyor yani, ışık veriyor. Hani elinde bir şey almadan onu sökemezsin. Soğumadan sökemezsin. Ama bakıyorsun onun etrafında böyle oturduğunda sen çayını içerken akşam özellikle etrafında bir sürü böyle işte sinekler, arılar, bizde üveyiz derlerdi böyle sivrisinek türü. Etrafında böyle fır dönerler ve yanıyorlar. Bakın buradaki cazibedar meselesini açıyoruz. Yanıyorlar yani. Ona çarpıyor geri geliyor, çarpıyor geri geliyor. Nereye kadar? Ölene kadar. Yani orada canı yanıyor aslında. Canı yanıyor ama kendini oradan alıkoyamıyor. Sürekli sürekli oraya çarpıp geliyor. Biz de aynısıyız. Cazibedar günahların içerisinde günah olduğunu biliyoruz, yanlış olduğunu biliyoruz. Kalbimizi acıtıyor, aklımıza, hayalimize, fikrimize zarar veriyor. Manevi yaşantımıza zarar verdiğini bildiğimiz halde seve seve atılıyoruz oraya. Nereye kadar? Eğer farkına varmadan veya biri sana yardımcı olmadan veya oradaki ışık kaynağı kesilmeden ölene kadar. Allah korusun çoklarının kalpleri bu şekilde gidiyor. Ama bunun farkında olduğun zaman insan bir medet noktası arıyor. Bu da nasıl oluyor? Onun o cazibedarlık kısmının helal tarafına geçerek, alternatifler üreterek. Biz bunları yapmalıyız aslında. İşte böyle bir alternatif arıyorlar. Diyorlar ki bu kadar cazibedar fitne içerisinde biz ahiretimizi nasıl kurtaracağız? Üstadın verdiği cevap çok manidar, çok garip. Onlara sadece bir cümle söylüyor. Diyor ki kabir var, hiç kimse inkar edemez. Bakın dikkat ederseniz ölüm var demedi. Çünkü ölüm biraz daha kabrin yanında soyut kalıyor, uzak kalıyor. Kabir var dedi, bir gerçeklik. Ölümü deneyemezsin de kabrin içine girmeyi denersin. Kabir daha gerçekçi oluyor. Ve Risale-i Nur'un metodudur bu. Mesela böyle cennetten bahsederek, yani cennetin o lezzetlerinden çok da böyle bahsetmez. Cennet şöyledir, cennet böyledir. İmandaki cennetvari lezzetlerden bahseder. Yani iman ve iman hakikatleri dairesindeki cennetteki o lezzetin numunelerinden bahseder. Yani sen bu dünyada aslında cenneti yaşayabilirsin diye. Cehennemden de çok bahsetmez. Günahlarda ve hevesatta, o dalalette, o sefaatte, yasak zevk ve eğlencelerde, onlardan gelen elemlerden cehennem azabı nasıl tadılır ondan bahsediyor. Onlardaki cehennemvari azaptan bahsediyor üstad. Bu da bir metottur tabii. Ama şimdi bizim bugün konuşacağımız bu meselede Gerçekten, gerçekten aklını kaybetmeyen gençler olarak biz bu soruyu sorabiliyor muyuz? Eğer sen böyle bir soru sormuyorsan, yani ahiretimi ne surette kurtaracağım, imanımı nasıl muhafaza edeceğim diye bir derdin yoksa aklın yerinde değil senin. O akıl akıl değildir. Çünkü kalp böyle bir ihtiyacı hissetmezse akıl bu soruyu soramaz. Evet, bir insanın kalbi de çalışmazsa, nasıl ki kalp kan pompalanmazsa beden sekteye uğrar. Değil mi? Kanallar tıkandığı zaman stent takıyorlar ya, bypass yapılıyorlar, açık kalp ameliyatı oluyor. Değil mi? Yani o ihtiyaç hissediliyor, orada müdahale ediliyor. Ama sen yani sadece bir kozalak gibi mi bakacaksın? Üstad diyor ya, diyor yani kalp bir çam kozalağı tarzında bir et parçası değildir. Nasıl ki bedene kan pompalar, bir de maneviyat pompalar diyor bu. Eğer bir insan cidden böyle yani kalbinin şarteli attıysa, kalbindeki o benzin bittiyse, mazot bittiyse diğer cihazata hani o maneviyatı pompalayamayacak. Akıl düşünemez. Hissiyatlar Allah'a yönelemez. Allah'ı bulamaz. Ne diyor? Ayaklı bir cenaze olur. Hem de yani böyle kendinin öldüğünün farkına varmadan yaşıyor zanneder. Diyoruz ya, bir ömür gömülecek yeri arıyor. İşte bunun böyle olmadığının alameti o kalbindeki pişmanlıklar arkadaşlar. O üzüntüler. Bakın bu yapacağımız derse kim muhatap olacak? Önce onu seçmek gerekiyor. Şimdi kalbinin insanın hayattar olmasının en büyük işareti günaha girdiği zaman tövbe etme isteğinin olmasıdır. Bu birinci aşamadır. Yani günahın günah olduğunu bilmesi ve tövbe etme isteği. Bu birinci aşama. İkinci aşaması pişmanlıklar ve utanç halinde olmasıdır. Üçüncü aşaması günahını ağlamasıdır. Dördüncü aşamada başkasının günahını ağlamaktır. Hangisi var bizde? Yani maalesef tövbe kısmında tıkanıp kalabiliyoruz. Çünkü sanki günaha mola veriyoruz. O pişmanlığın ve hacaletin her daim devam etmeli senin. İnsan sürekli tövbe halinde. Bu aslında bir ubudiyet. Yani o kulluğun, ibadetin devamlı hali ubudiyettir. Her daim kalbinde o hissiyatı taşıyabilmek. Şimdi böyle bir hissiyat taşıyan bir akıl ne kadar sağlıklı olur değil mi elhamdülillah? Evet, başkasının günahını ağlayabilmek bunun en ileri derecesidir. Biz günahımızı ağlayamıyoruz maalesef. Evet. Çünkü aklımız başka şeylerle meşgul. Üstad bir Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde oturuyor. Bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde oturmuştum. Karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ederken, yani dans ederken, onları o dünya cennetinde cehennem hurileri hükmünde gördüm. Fakat birden 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Onların gülmeleri, elim ağlamaları suretini aldı.
Gülmeler elim ağlamalara dönüştü. Ki bilirsiniz, ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim diye. 50 sene sonraki o elim ağlamalarını gördüğünü söylüyor. Ondan bu gelen hakikat inkişaf etti. Bir hakikat konuşacağız şimdi. Yani 50 sene sonraki hallerini manevi ve hayali bir sinema ile gördüm ki, o gülen 60 kızdan 50'si kabirde azap çekiyorlar, toprak olmuşlar. Ve 10 tanesi 70 yaşında çirkinleşmiş, herkesin nazarın nefretini, çirkin bakışlarını celbediyorlar. Soğuk bakışlara maruz kalmışlar. Ben de onlara ağladım diyor. Şimdi buradaki hale şöyle bakmak lazım. Kadınlar şefkat kahramanıdır. Bak çok yerde onların nasıl bir şefkat kahramanı olduğundan bahseder. Lakin en şefkatli olan o kadınlar en şefkatsiz vaziyete düşebiliyorlar. Bak en şefkatli olan nasıl en şefkatsiz hale gelir? Başkasının imanının gitmesine, başkasının kalbinin paramparça olmasına vesile olmak cihetliğiyle en şefkatsiz hale gelebiliyorlar işte. Onu konuşacağız. Burada aslında kadınların hakkını koruma esaslı bir ders var. Bakın yani şefkat kahramanı iken bir insan nasıl bu hale geliyor? Bunu sonradan açacağız zaten. Biraz sonra Amazon kadınlarından bahsedeceğiz, değil mi? Amazon tayfesi. Orada bundan konuşacağız. Lakin şu da önemli bir esas. 50 sene sonraki vaziyetleri bir sinema ile gösterildi. Biz bugün bunları görüyoruz. Yani 2100 senesindeki işte Türkiye, 2100 senesi sonrasındaki işte dünya yaşayışı, değil mi? Arabalar vesaire diye ne yapıyoruz? O ileriye gidebiliyoruz. Böyle zatlar da kişinin yaşayış itibariyle eğer böyle devam ederse 50 sene sonraki böyle olacak diye onu hakikat cihetinden ne yapılıyor? Gösteriliyor aslında. Bu bizim için de geçerli arkadaşlar. Yani bir adam fuhşun içinde, içkinin, kumarın içinde böyle bir hayat, günahlardan pişmanlık duymayarak böyle giderse şunu öngörebiliyorsun değil mi? Bu adam böyle kabre girerse, böyle giderse ne olacağı malum diye bir yorumun olabiliyor değil mi? Allah korusun. Yani imansız bir adamın sonunu görebiliyorsun. Şimdi buradaki zatlar da böyle. 50-60 sene sonraki vaziyeti diyor gösterirdi. Ve diyor ki oradan şu hakikate bakar mısın? Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Evet, kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Burada bütün kadınları ele almıyor. Kadınların yüzsüz olan kısımlarını söylüyor aslında. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahet ateşine atıyor. Ve bir dakika hayatı dünyeviyeyi senelerle hayatı bakiye tercih ettiriyor. Ben bunu gelen mesajlardan da görebiliyorum. Şimdi nefsine güvenme diye bir hakikat var değil mi? Nefsinizi temize çıkarmayın ayet-i kerime.
Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi diyor ki bir hadis-i şerifte, Allah'ım beni nefsimle baş başa bırakma. Bir an dahi olsa, göz açıp kapanıncaya kadar dahi olsa beni nefsimle baş başa bırakma diye Cenab-ı Hakk'a sığınırken biz bu kadar zayıf bir maneviyata sahip olup da nasıl nefsimize güveniriz? Bir peygamber kendine güvenmemiş. Yusuf Aleyhisselam kendi nefsine güvenmemiş. Biz nasıl nefsimizi temize çıkarırız? Şimdi buradaki olaya bakar mısın? Bak diyor ki bir dakika hayatı dünyeviyeyi, bir dakikalık, 10 dakikalık, bir saatlik o dünya lezzetiyle senelerle hayatı bakiye diyor tercih ettirir. Hem ebedi hayat tehlikeye girme durumu oluyor ki zaten dünya mahvoluyor insanın. 5-10 dakikalık bir zevkle diyor ya üstad, 9 ay diyor çocuğu taşır ve diyor 8-9 senede diyor onun büyümesi için peşinde koşar diyor. Allah muhafaza. Şimdi bu durumları öngörmek lazım değil mi? Bu nedir? Bu yaklaşmamaktır işte. Önlemini almaktır aslında. Evet, Allah korusun. Gerçekten bu gibi mesajları çok kez alıyoruz ve sizler de biliyorsunuz yani kendi aramızda konuşuyoruz. İbret alıyoruz, üzülüyoruz, korkuyoruz biz bu hallerden. Evet, pervane gibi o sefalet ateşini atıyor. Az önce bahsettiğimiz hani dedik ya işte o sinekler, arılar o ateşin içine pervane gibi etrafında dönüyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar, ölene kadar ona çarpıyorlar. Aynı şekilde oluyor işte. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam da bununla alakalı bir hadis-i şerif var. Ateşin etrafında oturmuşlar. Tamam, ateşin etrafında böyle işte bu tarz böyle küçük mahlukatı görünce demiş ki bakın demiş siz de bunlar gibisiniz. Siz de demiş böyle günahların etrafında koşarken işte ben de sizleri o ateşten sizi böyle kurtarmaya çalışıyorum diye Efendimiz Aleyhisselam. Sizin yaptığınız iş de aslında. Yani Maksat 114'ün var olması, gençlik adına böyle çalışmak işte bu pervane gibi o fitne ateşleri gençleri içine çekerken biz onların önüne geçmeye çalışıyoruz. Alternatifler sunmaya çalışıyoruz. Kalp ve ruhun o böyle dereceyi hayatına gidecek yollar açmaya çalışıyoruz aslında. Evvelinde ne yapmak lazım? Önce kendi günahımızı ağlayıp sonra başkalarının günahını ağlamamız gerekiyor. Üstad mesela o okuldaki kızların oynadığı o hali görünce onlara üzülürken biz aynı haleti taşıyabiliyor muyuz? Bugün herkes kendi penceresinden, yani evindeki pencereden, evindeki balkonundan, iş yerinden dışarıya baktığı zaman, kişilerin o hallerini, vaziyetlerini gördüğü zaman nasıl bir tepki veriyoruz? Şunlara bak yazıklar olsun. Böyle mi diyoruz yoksa Rabbim affetsin, Rabbim istikamet nasip etsin diye onun günahını ağlıyor musun? Yoksa sen bundan keyif ve lezzet mi alıyorsun? Kendime soruyorum, cevabı çok zor bunun. Allah o hissiyatı taşımayı bize nasip etsin. Ben bir gün sokağa bakarken o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Gençlere çok acıdım, dedim. Bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar. Böyle bir durum. Nasıl kurtaracak? O hali kabullenmiş, ondan lezzet alıyor, ondan keyif alıyor. Helal daireyi tatmamış, bilmiyor ki. Haram ve helal de aynı pazarda satılıyor. Aynı adamın elinde pazarlanıyor.
Rabbim o yüzden böyle iman dairesinde keyif alınacak ortamlar nasip etsin bizlere. Bugün ona çok ihtiyaç var. Alternatif ortamlara çok ihtiyaç var arkadaşlar. İşte böyle bir durumda bunun farkına varan insanlar bu soruyu soruyor. Tekrar oraya geliyoruz. Ahiretimizi biz ne surette kurtaracağız diye. Yani bunun farkında olmak. Yani bir elmas taşıyorsun. Yani iman dediğin olay bir elmastır ya. Ya bugün çanta dolusu bir elmasla sokakta şu an gezdiğin gibi gezer misin? Metroya, otobüse böyle biner misin? Evinde bugün böyle rahat uyuduğun gibi çantalarla elmasın olsa. Ya şimdi iman ne, elmaslar ne? İşte bunun ayrımını yapabilmek, yani imanın kıymetini bilmek. İman nedir? Senin muhafaza edeceğin bir imanın varsa eğer sen bu derde düşersin. Çelik kafesler örmeye başlarsın etrafına. Değil mi? Takva diye bir siperin olur senin. İhlas diye bir sığınağın olur senin. Yani senin kalbindeki iman elmaslardan, altınlardan, zümrütlerden, kainattan değerli. Bunun farkında mısın? Bunun farkında olursan onun elinden alınmasından, onun gitmesinden, zarar görmesinden korkarsın. Böyle bir korkun var mı? Yani imanının olduğunu farkında olan birisi zaten bunu korumaya gider. Yani elmas var sende, bugün yürüdüğün gibi yürür müsün dışarıda? Altınların var, paran var, çantalar, bavullarla dışarıda böyle yani markete gider gibi gezer misin güzel kardeşim? Dünyalık bir metayı dahi korumak için sarf ettiğin enerji. Bak ömür boyu insan çalışıyor değil mi? Üniversite bitiriyor, kariyer, makam için dünyalık gidecek olan. Belki de ahirette seni hiçbir şekilde kurtarmayacak, hiçbir faydası olmayan meselelere kafa yorup da, geceni gündüzünü verip de bulunduğun o konumu muhafaza etmek için neler yapıyorsun? Şimdi bir de iman diye bir hakikat var. Etraftan onu çalmaya çalışanlar var. Demek ki kıymetsiz senin için. Bir anlamı yok yani. Durum onunla alakalı oluyor. İman nedir bunun farkında olan birisi onu muhafaza etmeye çalışır. Evet bu kalp ya Allah'a ait olan o mekanda Allah çıkarılıyor. Başka şeylere kira veriliyor ve Allah'tan gasp ediliyor o kalp. Bak şimdi onunla alakalı şu bıçakla örnek vereceğiz. Eğer abi bu olmaz dersen bu da var. İkisi de keskin abi. Bu ekmek bıçağı, döner bıçağı gibi görünüyor da ekmek bıçağı öldürür mü öldürür abi. Bu da aynı şekilde. Bak şimdi bir yer okuyacağım. Tam da bu dersimizle alakalı. İnşallah o ihtiyacı hissedeceğimiz bir ders olur. Ahir zamanın fitnesinde en dehşetli rolü oynayan Taife-i Nisaiye, kadın taifesi ve onların fitnesi olduğu hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, kadınların yüzsüz yüzünden çıkacaktır diyor ahir zaman fitneleri. Allah muhafaza. Evet, nasıl ki tarihlerde eski zamanlarda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürekkep, onlardan oluşan bir taife-i askeri olarak harika harpler yaptıkları naklediliyor. Evet, bunların İzmir'de Bornova'da Ege Üniversitesi'nde okurken Bornova'da bir heykel vardı, Amazonlar. Yani Amazon dediğimiz orman anlamında diyoruz ya, aslında kadınlara takılan da bir isim bu. Silahşör kadınlar, göğüslerinin bir tanesi kesik bunların. Rahat ok atmak için. Bir göğsü yok ok atmak için ve erkek düşmanı. Çok garip bir örnek var burada. Erkekleri öldürüyorlar ve rivayetlerde kalplerini çıkarıp yiyorlar. Ciğerlerini yiyorlar. Yani böyle bir kadın üstüne saldırıyor. Ne yaparsın?
Buyur demezsin değil mi Hacı abi yani? Ha? Bırak. Ha? Kalbine saldıran böyle oklu kadınlar var abi. Düşünsene elinde böyle bıçaklar var. Üstüne doğru koşarak geliyor. Ya tırnak makasıyla üstüne gelseler kaçacak adamsın sen ya. Ama böyle bıçaklarla geliyorlar, oklarla geliyor. Kaçarsın değil mi Hacı abi? Kaçarsın değil mi? Bak şimdi onunla alakalı ne diyor? Bak. Aynen öyle de bu zamanda zındıka dalaleti. Yani insanları hakikatten uzaklaştırmak isteyen, Allah'a düşmanlık eden, hak ve hakikatten uzak olan o taife İslamiyet'e karşı muhaberesinde, İslamiyet'e karşı açtıkları bu savaşta nefsi emmarenin planıyla, kötülüğü emreden o nefsin planıyla şeytan kumandasına verilen fırkalardan en dehşetlisi, hakkınızı helal edin, yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla, dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Burada biz aradan çekilelim, hakikat konuşuyor kardeşim. Sen hadis-i şerife şey yap, savaş aç. Git ona itiraz et. Ama hakikat bu. Helal, haram Cenab-ı Hak bunu belirlemiş. Namahrem ve mahrem olanlar bunlar belirlenmiş. İtirazını oraya yap. Doğru mu kardeşim? Bak diyor ki, bak en dehşetlisi şeytan kumandasına verilen ve onda da diyor nefsi emmare olduğu için onun planıyla o fırkalardan en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır ki açık bacakları yani böyle dehşetli bıçaklara benzetiyor. Bunu araştırırken öğrendim ki abi ne kadar garip ya, diyor ki işte ayak bileğinden bir karış yukarısı için bu tabir kullanıyor. Şimdi bambaşka bir boyutta. Abi artık kılıç olmuş yani, bıçak değil, Allah muhafaza. S-400 gibi kalbe saplanıyor ya. Ne kadar garip değil mi hocam? Olaya bak sen yani bıçağa geçti artık. Bak ayak bileğinden bir karış yukarısı için yarım çıplak bacağıyla diyor. O bıçaklarla ehli imanın kalbine saldırıyor. Ona taarruz ediyor. Nikah yolunu kapamaya. Çünkü kolay olan budur. Bak nikah yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir ediyor. Ve ben de herkes gibiyim. Hangi çağda yaşıyoruz? Hangi asırda yaşıyoruz? Bağnaz, yobaz diye hemen yapıştırıyor adam sana. 5 vakit namazlı tesettürlü hanım kardeşim dahi ne kadar yobazca bir konuşma diyor. Ellemeyin diyor, insanlar diyor istediği gibi giyinir diyor mesela. Ya evet giyinebilir, onda problem yok ama bu şekilde açık giyinen birisi nasıl bir vaziyete düşüyor? Çünkü bak bir kişi bakıyor günaha giriyor. Ama sen bir caddede yürüdüğün zaman, bir sokakta yürüdüğün zaman 100 kişiye baktırıyorsan, 100 kişinin kalbine yani o bıçaklar gibi bu şekilde saldırıp da kalbine saplıyorsan bundan sen mesul olursun. 100 kişinin günahını alırsın üzerine. Bu kadar dehşetli bir hal var. Diyor ki ben giymeme çok dikkat ediyorum diyor. Mesela bu da itiraz geliyor. Ben diyor tesettürümdeyim diyor. Yine de bakıyorlar. O affedersin onun hayvanlığı. O günahı kazanıyor. Sen dikkat ediyorsun değil. Yani o sapık adam ya duvara baksa da aynı lezzete keyif alır.
O sapıklıkla alakalı bir durum. Ama burada sen yol bulamazsın. Açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Bakın tabire bakar mısın? Nikah yolunu kapamaya zındıka dalaleti bu planı yapıyor. Çünkü yani kolay olan bu. Kapitalist sistem görüyorsun. Her şey pahalılık. Evlenmek çok zor. Ve bir şekilde zaman geçiyor. Bir de bunun ardına tiryakilikle, gelenek görenek yapıştığı zaman öyle olsun böyle olsun ne oldu? Nikah yolu kapanmaya başlıyor. Maddi sebeplerden de dolayı. Ondan sonra diyor ki fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak. Çünkü kolay olan bu. Flört, zina, serbest yaşam, bu şekilde bu kolay. Bunu diyor böyle genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini, ben de herkes gibiyim, bunu herkes yapıyor zaten diyerek birden esir eder. Kalp ve ruhlarını günahlarla yaralıyorlar ve o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Bir kısmını öldürüyorlar diyor. Evet, kalp öldüğü zaman akıl düşünemez, Rabbini anamaz, muhakeme gider, müşahede gider, marifetullah gider, muhabbetullah gider. Zihnen tefekkür gider, mütalaa gider. Nasıl olacak hacı abi şu durum? Yani bak işte imanımızı korumak için neler yapıyoruz değil mi? Dışarıdan böyle görüldüğü zaman bambaşka bir boyuta taşınıyor olaylar. Ama ya bu imanın farkında olanların düşeceği bir dava. Kolay mı ya bu? Bak ne kadar güzel diyor değil mi? Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil be arkadaş. Böyle bir tehlike var. Ha elhamdülillah tövbe istiğfar var. Bir kişi tövbe eder, istiğfar eder. Değil mi? Pişman olur, günahına ağlar. Elhamdülillah hiç o günah işlememiş gibi onun kalbi onarılır. O bıçak yaralarından temizlenir. Ama ondan lezzet almaya başlarsa, o fitnenin içine düşerse, aklını kaybederse kalbi sönmeye başlar. O kalbi beslemek lazım işte. Muhabbetullah'la yani sünnet-i seniyyeyle, marifetullah'la yani terklerle. İnsan hayatında terkler olması lazım. Marifetullah, Allah'ı tanıma ilmi. Ne kadar Allah'ı tanımak istiyorsun? Onu tanımaya engel olan şeyleri keşfet, terk et. Takva budur zaten. İhlas kazanmaya çalışmak gerekiyor. İbadetullah, Allah'ın razı olduğu hallere girmek. Değil mi? Ve en önemlisi mehafetullah. Ne? Allah'tan korkmak. Allah'tan korkmak ne aslında? Cennetini kazanamamak veya cehenneme gitmek bu tarzda bir korku değil. Onun rızasını kaybetmek, onun iltifatını, onun teveccühünü, sana elmaslar kıymetinde verdiği o imanı kaybetme korkusu. Bunu taşıyor musun? Bunu taşıyorsan bu ders senin için zaten. Evet diyor ki belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Birkaç sene namahrem hevesatına göstermenin tam cezası olarak, bak yukarı taraflar erkekler için düştüğü tehlike bir durum. Şimdi hanım kardeşlerimiz eğer diyor böyle devam edersen diyor, bu dehşetli hale devam edersen tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olur. En evvel o bacaklar yanacaklarını ve dünyada emniyet ve sadakati kaybettiği için hilkaten yaratılış olarak çok istediği ve fıtraten de bizim de onların da muhtaç olduğumuz hani münasip karı koca ilişkisi var ya, diyor ki onu daha bulamaz. Bulsa da başına bela bulur. O yüzden biz bu olaya nasıl bakacağız? Madem hakikat buysa Evet, yani arkadaşlar bakın, gerçek olan bir şeyi konuşalım burada. Bir erkek olarak sen ne kadar görmek istiyorsan iffetini muhafaza edemeyen kişi de o kadar göstermek istiyor. Çünkü görmek ve görmeye sebep olan göstermek. Karşılıklı çalışıyor bunlar işte. Allah muhafaza. Rabbim o ortamlardan bizi uzak tutsun arkadaşlar. Neyi dinliyorsun ve nereye bakıyorsun? Bak, neyi dinliyorsun, nereye bakıyorsun? Çünkü göz akli delillere diyor ana cihazdır. Kulak da nakli delillere. Kalp ve hayal, fikir bunlarla besleniyor. Gözün ve kulağın nerelerde? Rabbim bizi muhafaza etsin. Böyle bir tehlikenin içerisindeyiz. Yani hanım kardeşlerimiz ve erkekler, herkes bu tehlikenin içinde. Rabbim onu muhafaza etme derdine düşenlerden eylesin. Pişman olanlardan eylesin. Bak, kalbine saldırılar var. Şu bıçak bak, şöyle bunu görüyorsun, üstüne doğru gelsem kaçarsın. Maddi bedenini korumaya çalıştığın gibi, değil mi? Maddi olan o kalbini korumaya çalıştığın gibi. Yani imanın merkezi olan, Allah'ı tanımanın, Allah'ı sevmenin merkezi olan o kalbi niye muhafaza etmiyorsun? Sen maddeden ibaret misin? Ama dünyevi akımlar, yani seküler yaşantı, hep böyle maddeperestlik içerisinde, maddiyunluk akımları içerisinde bedene hizmet olarak bize aşıladığı için yaşamı ve hayatı, biz bedeni korumaya çalışıyoruz. Onu dert ediniyoruz. Yani eline bir şey olmasın, ayağına bir şey olmasın, ayakkabım yırtılmasın, pantolonum eskimesin diye bunların derdine düşüyoruz. Yeni bir araba alayım, yeni bir ev alayım diye. İmanlı ve kalbini bunu yenileme derdine düşüyor musun? Onun bakımı, onarımını düşünüyor musun? Ha bu işte seküler bir yaşantı içinde olduğumuzun ispatı oluyor. Sekülerde maddiyat sağlam olsun, maneviyat ne olursa olsun. Bu dünyevi yaşantıdır işte. Ya Allah korusun. Rabbim bunun farkında olmayı bizlere nasip etsin arkadaşlar. Yani tekrar tekrar diyorum, dışarıya çıkarken madem ki böyle bir tehlike var, evet yani müdahale edemiyorsun insanlara, senin kalbinde böyle bir saldırı var. O zaman dışarı çıkarken kardeşim yapacağın işleri yaz. Nereye gideceğini bil. Günahların olduğu ortamlardan uzak durmaya çalış. Kulaklığını tak, Kur'an'ını dinle, önüne bakarak yürü. Bir zikirmatik al. Yani zikirmatikle sayı anlamında söylemiyorum. Sana hatırlatıcı olur. Bugün bu zikri çekeceğim diyerek yolda o zikri çekerek git. Tek başına dışarıya çıkma mesela. Yanında birileri olsun. Tek başına gitme. Gittiğin ortamlarda bak, yani ortamı dışarıdan görürsün, yani o ortamı biliyorsun. Göz kayar kardeş, yani bakar. Baktığı zaman da meşguliyet başlar. Gün içinde senin o gördüklerin şeytan yalnız kaldığında gece vaktinde oynatmaya başlar. Sonra seni banyoya iteler. Malum günahların içine girersin. Odaklama problemi yaşarsın. Yani dünyevi olarak, zihni olarak böyle, fikri olarak odaklama problemi yaşayan iman hakikatlerine karşı lakaytlık başlar. Onlara da odaklanamaz. Böyle böyle ümitsizliğe gider insan. O günahlardan gelen yaralar kalp ve ruhu perişan eder. İç hastalıklar başlar sende. Allah korusun.
Rabbim bizleri istikamette eylesin inşallah. Günahın günah olduğunu bilenlerden eylesin. Tövbe etmeyi, bakın pişman olmayı, utanç duymayı, günahımıza ağlamayı, ileri boyutta da inşallah bir Kur'an talebesi olarak, birilerinin imanına vesile olma derdiyle dertlenme olarak başkalarının günahına ağlayanlardan bizi eylesin. Evet, zor. Ahir zaman her yerde fitne var, zor. Ne yapalım? Bazen kardeşlere öyle diyorum. Zinaya da bulaşsan gelip burada guslünü alacaksın. Allah'tan ümit kesilmez. Evet, böyle de bir durum var yani. Ne yapacaksın? Başka kapı var mı kardeş? Bu kadar günahlar içerisinde. Şeytan kucağını açmış bekliyor. Biz insanlara ümitsizlik değil, ümit aşılayacağız. Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınacağız. Madem hakikat budur ve madem her güzel güzelliğini sever ve elinden geldiği kadar muhafaza etmek ister ve bozulmasını istemez ve madem bu güzellik bir nimettir, nimete şükredilse manen ziyadeleşir, daha da artar. Şükredilmezse değişir, çirkinleşir. Elbette diyor aklın varsa hüsün ve cemalini, o güzelliğini, o endamını, günahları kazanmak ve kazandırmak ve çirkin ve zehirli yapmak ve o nimeti küfran ile, nankörlük ile medarı azap bir surete çevirmekten bütün kuvvetiyle kaçacak. Sana bir azap vesilesi olacak bu, Allah korusun. Aklın varsa bundan kaçacaksın. Ve o fani 5-10 senelik cemali, o güzelliği bakileştirmek için, ebedi yapmak için meşru bir tarzda Allah'ın izin verdiği dairede istimal ile, kullanmak ile o nimete şükredecek. Yoksa bunları yapmazsa ihtiyarlıkta uzun zaman istiskale maruz kalıp soğuk davranışlara, çirkin bakışlara maruz kalıp meyusane ağlayacak. Karamsar, ümitsiz bir vaziyette kalacak. Eğer terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetiyle o cemal, o güzellik daha da güzelleştirirse, değil mi? İman ve Kur'an'la zinetlendirilse diyor, o fani olan güzellik manen baki kalacağı ve cennette hurilerin cemalinden daha şirin ve daha parlak bir tarzda kendine verileceği hadislerde katiyetle sabittir. Eğer diyor o güzel olan hanım kardeşim zerre miktar aklı varsa bu güzel ve parlak ve ebedi neticeyi elinden kaçırmayacak. Aklı yoksa kaçıracak. Allah aklı başında olanlardan eylesin.